Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beyaz Adam. Bugün sizlerle birlikte G T A beş mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün sizlere tanıtmak istediğim mod Honda Civic bir altı E S. Bildiğiniz üzere e, bu mod Emre Bozkurt ve e, ekibine aittir. Onlara buradan çok çok teşekkürlerimi diliyorum. Şöyle bir arabanın etrafından bir dolaşalım şöyle. Araba çok kaliteli. Çok sevdiğim bir mod. Baba merhaba, Aykün baba. Dediğim gibi buradan Emre Bozkurt ve ekibine çok çok teşekkürlerimi diliyorum. Şu isterseniz bir içine de bakalım. İşte işte böyle spor koltuklar falan. Arkada ses sistem falan, Türk bayrağı falan var. Evet, biraz sesini dinletelim. Sesi de işte böyle arkadaşlar. Evet, şimdi modifiyeciye gidelim ve arabamızı modifiye edelim. Arkadaşlar araba çok gergin. Bakın bakın, deli olana bakın, araba çok gergin. Mod arkadaşlar çok kaliteli. Hop, şuradan bir vurduk, yapacak bir şey yok. Evet, arabamızı modifiye edelim.
What miracle did you want me to perform?
Selamünaleyküm dayı. Bizim şu canavarı bir modifiye edelim dayı. Evet.
Should be running better than ever.
Şuradan edelim. Ondan sonra bu tamam.
You got some beef with the Ballas or something?
Ondan sonra şunu da takalım. Motor. Ondan sonra ne vardı başka? Bu varmış kornamız. Şunu takalım.
That's cool, and you bought it.
Ondan sonra ha, neymiş? Evet, e, xenon far. Farımızı da taktıktan sonra ondan sonra ne vardı? Hmm, bu değil. Bunu boş geç. Evet, gelelim. Dur, o krom yok be. Evet, renge gelelim. Şurada benim sevdiğim onun bir renk vardı. Sarı yapacağım arkadaşlar arabayı. Dur, burada değilmiş. Burada mıydı?
Aynen. Rengimiz bu. Ondan sonra jant rengi aynı dursun. Ondan sonra şu vardı. Bunu takalım. Ondan sonra şu turbomuza takalım. Ondan sonra yolumuza bir koyu film ve canavarımız uykudan kalktı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu canavar öyle böyle bir canavar değil. İsterseniz bir daha bakalım sesinize. Gördüğünüz üzere. Şurada bir dönelim aslında şöyle. Ya deli olana ya. Evet arkadaşlar, şuradan bir güzel manzara ve güzel asfalt, bir güzel yerlere gidelim ya. Gezelim şöyle. Şurası güzel gibi, ben oraya gitmiştim. Şuraları biraz dolaşalım arkadaşlar. Kornamız da bu. Evet, o camlara bak. Filmli. Aa, dakika bir gol bir. Yok, ben böyle sevmem arkadaşlar. Şimdi biz bunu vurduk. Yok, fazla bir sıkıntı yokmuş ya. Fazla bir sıkıntı yoksa. Oo, köprüye geliyoruz. Sese bakın arkadaşlar şimdi. Sesi duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Canavar uykudan kalktı. Uykudaydı bu. Uykudan kaldırdık canavarı. Yan yan baba, yan yan. Öyle biraz F P S modda kullanalım. Arabaya vurmaya kıyamıyorum. Ondan hızlı gidemiyorum arkadaşlar. Oba, gördünüz mü mesela vuruyorduk şu an. Yok yok. Ben bunu dışarıdan kullanayım çünkü şimdi vurarız. Ve vurduk. İşte çok güzel oldu. Arabayı yamulttuk. Yok arkadaşlar, benim canım sıkıldı. Ben oraya gitmeden, çünkü bu araba böyle yamulursa yapamam arkadaşlar. Ha, vurun kardeşim, vurun, siz de vurun. Ara, araç gergin mi? Oo dayı dur. Tamam, vurduk artık, yapacak bir şey yok. Şunu bir manzaraya çıkarız.
Şuradan bir yardır bak bak, yan yan baba yan yan. I Q'm baba. Arabayı ne hale getirmişiz ya. Biraz dikkatli süreceğim arkadaşlar. Çünkü
What can the best mechanic in L S do for you?
girer girmez yine vurdu. Dayı yine geldim ben dayı.
Better than when she came in.
Tamam çıkalım. Şu endama bakın ya. Şöyle farımızı açalım istiyorsanız. Aynen baba. I Q'm baba. Gördüğünüz gibi araba çok gergin. Direkt yanlıyor. Direkt pat, direkt yan veriyor. Direkt. Araba duramıyor durduğu yerde. Evet arkadaşlar. Şuradan çok hızlı değil. Motorcuya bak ya. Kıyamıyorum arabaya ama bu sefer de bekleyemiyorum.
You're a loser! Hey, go Beaver! All the way, right?
Bu öyle kaliteli bir araç görmedim ben. Vay deli olana vay vay.
What's going on, my dude? No way!
So stressed out. You have no idea. This job is killing me.
Baba yan yan baba, ah bir de düzgün yan verebilsem. Evet arkadaşlar, manzaraya gidelim yavaştan. Burada yavaş gideceğim arkadaşlar. Araba basık olduğu için sıkıntı büyük. Açın babanıza lan kapıyı. Helal, bak bak biliyorlar. Bunlar da yavaş. F P S modda gidelim istiyorsanız.
Araba duramıyor birader. Cıvıcık gaz verdiğim halde böyle yan yan baba. I Q'm baba. Yavaş yavaş. Alt. Arabanın altı sürtecek arkadaşlar. Helal basın. Anlatabiliyor muyum? Helal. Öyle air'dı, mir'dı, colier'dı bilmeyiz biz. Helal basın. Varex egzozumuz var. Manzaraya yavaştan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu endama bakın be. Eh, gel olan. Al sana manzara. Al arkadaşım sana manzara. Sen manzara, manzara mı arıyorsun? Al. Bir de bizim burada sarı civcivimizde. Al sana manzara. Eh. Evet arkadaşlar. İlerleyelim biz. Şöyle tepelere çıkalım. Oradan aşağı ineriz. Burada bana en son A T V'ler saldırmıştı. Ondan beri biraz inşallah yine gelmezler ya. Arabayı çünkü.
Hey, you! Speak English?
Ya geldiler yine ya. Nalet olsun. Onun için ben hemen şuradan gideyim.
Hey, you have a legal license for that vehicle? Slow down! Pull over to the side of the road. We got ourselves a European.
Ee, ya ne yapıyorsunuz kardeşim ya?
Crazy rednecks. Six onions, fruity wine.
Şuradan hemen otobana çıkalım.
Don't play holes on the Euro.
Asfalta çıktık ve yapıştır. Bize onlar niye saldırdı ya?
Evet evet evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Resmen otoban faresi. F P S moda geçelim. Araç gergin. Baba anlatabiliyor muyum? Bak bak egzoza bak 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 egzoza bak egzoza. Vay be. Şuralarda bir şöyle dolanalım.
Cocksucker.
Arabamızı şöyle bir koyalım. Arabaya biraz yazık oldu ama yapacak bir şey yok. Şuna bak ya, mahvetmişler arabayı. Vay be. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Daha fazla G T A beş mod tanıtımı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan, bir bitirtmediniz bana ya lan. Oğlum bir dur ya. Yuh, daha beni nereden nereye sürüklemiş adam. Bir videoyu bitirmediler ya. Oğlum ne diyorsun lan sen, ne?
That shit ain't real. I don't want to hurt you.
Gel gel. Gel gel. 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 Sen kime şekil yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Daha fazla G T A beş mod tanıtımı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı, olmayı unutmayın. Bay bay.